Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızdan flash açıklama geldi. Resmen MHK'yi istifaya davet etti ve bence çok iyi bir racon ortaya koydu. Ama icraat yapılmadığında, değişim olmadığında bu işi farklı bir şekilde çözmek lazım artık. Artık sosyal medya değil, bizzat yüz yüze gidip bunu konuşmak gerekiyor. Bizzat artık Ertuğrul Doğan Başkanımızın devreye girmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani söylemler, sosyal medyadan yapılan açıklamalar, bir önceki videoda söyledim. Herkes görevini yerine getirdi ve herkes şu an rahat bir şekilde talimatları yerine getirdi, işlerini yaptı. Ama burada rahatsız olan tek kulüp biziz. En çok mağdur olan kulüp de biziz. Burada artık iş icraatta. Ya TFF başkanı istifa edecek, ya MHK istifa edecek, ya da Ertuğrul Doğan başkanımız gidecek abicim, oradan çat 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 bu problemin çözülmesi için gerekeni yapacak. Kulüpten bir açıklama geldi. Kapakta da kullandım. Vargas Trabzonspor takımımızın anlaşmak üzere olduğu bir oyuncuydu ve oyuncu için Suudi Arabistan kulüplerinden bir tanesiyle prensip anlaşmasına vardı haberi geldi. Oyuncu anlaşma gerçekleştirdi haberi geldi. Bir bunu değerlendireceğiz. Kulüp tarafından bir açıklama geldi. Bunu değerlendireceğiz ve videomuzu tamamlayacağız. Arkadaşlar gerçekten hepimizin morali çok bozuldu. Yani hayatımızı etkiliyor artık bu iş. Bu iş çığırından çıktı. İnanılırlığını kaybetti. Türk futbolu adına hani ileriye bir adım atılsın derken işler daha da kötü gidiyor. Ve kulübümüz tarafından bir açıklama geldi. Ve artı bir de şöyle bir durum söz konusu oldu. Öncelikle oradan bir başlayalım. Başkanımızın kararıyla birlikte tabii Bodrumspor maçının biletlerinde Batı 61 TL, Doğu 61 TL ve Fırtına 61 TL, Kuzey Kale arkası da 61 TL olarak değiştirildi. Bu Ertuğrul Doğan Başkanımızın talimatıyla beraber şu şekilde gösterelim sizlere bileti arkadaşlar, bilet durumlarını. Burada Trabzonspor takımımızın biletlerde bir indirime girdiğini söyleyebiliriz. Burada da amaç birlik ve beraberlik olması, kenetlenme olması ve tribünleri doldurulması gerektiğinden dolayı. Şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. 18 Aralık Çarşamba günü yarın saat 11'de satışa çıkacak. Bu kadar şeyin altında o tribünü boş bırakmayalım arkadaşlar. Sizlerden ricam. Bu kadar üzerimize oynanan, bu kadar kaos ortamında başkan bileti 61 TL'ye indirmiş. Burada o tribünleri sizlerden ricam Trabzonspor'umuz için bu maçta gidip 90 dakika boyunca maçın sonuna kadar bağırmanızı istiyorum. Artı Galatasaray tribünlerinden birçok arkadaşımdan mesaj geldi. Trabzonspor kümeye diye bağırmışlar. Bunu da asla ve asla unutmayalım. Bundan 4 sene önce, belki 5 sene önce veyahut da 3-4 sene önce neyse Galatasaray hangi konumdaydı? Bizim sayemizde neler oldu? Ama bunları unutmamamız lazım arkadaşlar. Bunları her zaman bir köşeye not almamız lazım. İlerleyen zamanlarda illaki biliyorsunuz düşmez kalkmaz bir Allah'tır.
Biz bugün bu durumda olabiliriz. Galatasaray da bu duruma girdi. Fenerbahçe de girdi zamanında. Beşiktaş da girdi. Herkesin bir türbülans dönemi oluyor. Biz o türbülans dönemini Allah'ın izniyle şanlı formamıza beraber kalkarız ama hiçbir zaman bize yapılanı da unutmayacağız. Unutmamamız lazım. Bir tarafa not almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir güzel bir gelişme yaşandı. Bunu sizlerle beraber paylaşalım. <coughs> Geniş bir video yayınladı kulübümüz. Bu kepazeli artık dur demek zorundasınız demiş TFF'ye. Merkez Hakem Kurulu bugün istifa etmeli. Yarın herkes için çok geç olacak demiş. Yarın herkes için çok geç olacak demiş. Oldu, istifa edilmedi. Türkiye Futbol Federasyonu bırakmadı. Ne yapacağız? Yarın nasıl bir geç kaldı olacak? Ne yapacağız arkadaşlar? Elde tutulum ne olacak? Çok merak ediyorum ben de gerçekten. Ve burada şu an bence bizim rahat olmadığımız yerde kimsenin de rahat olmasını istemiyorum. Olmaması gerekiyor. Başkan yardımcımız Murat İskender'den açıklama geldi arkadaşlar. Malum tabi Türk futbolunun bir türlü kurtulamadığı kepazeliklerin hemen kendini gösterdi demiş. Malum ilanı gecikmedi demiş. Tabi şimdi adaletsiz teraziyi çoktan şaşmış, gözünün önündekini göremeyen, görmek istemeyen 3 maymun gibi sahada dolanan hakemlerle ancak bu kadar olabilirdi. Süper Lig'in inandırıcılığı Aralık ayı itibariyle tamamen bitti. Türk futbolu artık sıfırı tüketti. Bunu ben zaten aylardır söylüyorum da, yani aylardır söylüyorum. Yani bir inanırlığı, bir güveni kalmadı insanların. Yarın dahi beklemeden hemen bugün neşteri vurulmalı ve Türk futbolunun içindeki ur kesip dışarı atılmalıdır demiş. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Türk futbolu geri dönüşü olmayan bir yolda koca bir ülkenin futbol namusu her türlü hırsızlar tarafından lekelenmekte ve MHK'de tüm bu kepazelikleri çanak tutmaya devam etmektedir. Ülke sporu adına atılabilecekleri tek bir adım kaldı. Merkez Hakem Kurulu istifa etmeli dediler. Merkez Hakem Kurulu istifa etmeli dediler ve yarın herkes için geç kalınacak dediler. Kulübümüz bir video paylaştı. Arkadaşlar gerçekten bakın bir önceki videoda söyledim. Daha önce ben bu kadar bizi doğrandığını hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Bir Serdar Dursun, Salih Dursun'un bir kırmızı kart muhabbeti var. O maçta perişan olmuştuk. Gene Galatasaray maçı. Bu maçta aynı şekilde. Hakeme o fırsatları verseydik inanın atardı bizi. Atardı yani. O fırsatları, o pozisyonları Allah'tan vermedik hakeme. Oyuncularımızın ben her zaman söylüyorum ya işte Galatasaray deplasmanı olsun, Fenerbahçe deplasmanı olsun daha dikkatli oynamaları gerekiyor. Emin olun bugün bence, dün yani bence Şenol Hoca kesinlikle oyuncularına daha dikkatli oynaması gerektiğini söyledi. Kart konusunda %1 milyon uyardı oyuncuları. %1 milyon, çünkü bizim eksik kalmamız bu maçta tamamen kopması anlamına geliyordu. Kalite anlamında düşüksün. Bir de eksik kalsaydın özgüven kaybına da girerdik. Bize ciddi anlamda handikap olacaktı ve Ben Şenol hocamızın net bir şekilde uyardığını düşünüyorum. Ve burada kırmızı kartın çıkmaması nedenlerinden bir tanesi de bizim oyuncularımızın temkinli oynamasından dolayı ayağını çeken oyuncularımız gördüm. Ama karşı taraftan da dirsek, tekme, tokat bir o kadar sert oynayan bir takım vardı. Tam tersi bir o kadar da sert, agresif, sahanın her yerinde çirkeflik yapan, bedavadan penaltı almaya kovalayan, yani yöneticisi aynı, oyuncusu aynı, taraftar kitlesi aynı. İnanılmaz bir atmosferde oynadık. Gerçekten inanılmaz bir atmosferde oynadık. Ve kulübümüzde <coughs> özür dilerim, MHK'yi resmen istifaya davet etti arkadaşlar. Yarın çok geç olacak dendi. Bu gece zorlu bir gece mi olacak? Ne olacağını göreceğiz ama MHK'yi istifaya davet etti. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Kulübümüzün yayınladığı videoyu izliyorum. Yani gerçekten kepazelik ya. Bu kadar net doğranmaz. Her pozisyon dirsek var, basma var, çelme var, çekme var. Kart yok. Ya bir arkadaşımız dün canlı yayında da konuştuk. Dedi ki bana, abi dedi, Trabzonspor takımımızda Şenol Güneş sarı kart gördü dedi. Adamın Abdülkerim'i, adamın Barış Alper'i, adamın işte Yunus Akgün'ü kartsız maç bitirdi dedi ya. Gerçekten nokta atışı yapmışsın kardeşim. Allah senden razı olsun. Muhteşem bir yorum yapmışsın. İnanılmaz bir tespit yapmışsın. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani bu iş kötü. Bu işin sonu kötü. Ne olacağını göreceğiz arkadaşlar. Trabzonspor takımımıza kenetlenme zamanı geldi. Şimdi Vargas Trabzonspor takımımızın ilgilendiği oyuncu. Pazarlıklar devam ediyordu. Şenol Hoca bu oyuncu için okey dedi. Yurt dışı kaynaklı bir haber sitesinin yapmış olduğu haberde Matias Vargas Suudi Arabistan ekibi El Fateh SC ile prensip anlaşmasına vardığı öne sürüldü. Arjantin basında yer alan habere göre El Fateh Matias Vargas ile 1,5 yıllık sözleşme için prensip anlaşmasına vardı. Oyuncunun transferinin önümüzdeki günlerde resmiyet kazanmasını bekliyoruz. Bir açıklama gelecek denmiş. Biliyorsunuz Vargas 31 Aralık 2024'te sözleşmesi boşa çıkacaktı. Ve Vargas'ın böylelikle bir prensip anlaşmasına vardığının haberi çıktı. Arkadaşlar yani biz Vargas'la ilgileniyoruz. Şenol Hoca okeylemişti ama Vargas'ın hani anlaştığı haberleri var. Şimdi açık ve net söyleyeyim. Vargas'ın gelse etki eder diye düşünüyorum. Etki eder diye düşünüyorum. Ama gelmezse çok da üzüleceğimi de düşünmüyorum. Yani çok ya Vargas'ı kaçırdınız, gözünüzü seveyim, elinde sözleşmesi olmadan da alamadınız demem. Demem abi, ben bunu demem Vargas için. <coughs> Ben bunu demem Vargas için. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama prensip anlaşması biz normalde 1-2 hafta içinde Vargas'ın bitmesini bekliyoruz derken Vargas hepimize bir ters köşe yaptı. Oyuncu gitti Suudi Arabistan takımıyla anlaştı haberleri çıktı. Ve transferde son dakika gelişmesi olarak da bunu sizlere ekleyebiliriz arkadaşlar. Yani Matias Vargas'ın Suudi Arabistan'dan istediği paralar, yani 2,5 milyon euroya düşmüştü bize. Sözleşmesi elinde olduğu için o paraları rahat bir şekilde verirler Vargas'a diye düşünüyorum ben. Oyuncunun bu saatten sonra kariyer mi seçecek, para mı seçecek? Tabii ki de para seçecek. Yani adamın yaşı gelmiş. Artık son vurgununu yapıp futboldan sonraki hayatını daha rahat geçirebilme adına, ki futboldan sonra futbolcu, ben de futbolcuyum biliyorsunuz. Futbolu biz bitirdiğimizde bir hayatımız normale döner. Bir stoplarız. Ondan sonra bu işin içerisinde devam edecek miyim, etmeyecek miyim? Çalışacak mıyım, çalışmayacak mıyım? Kendimize bir baş başa kalırız. Orada bir istişarede bulunuruz, ailemizle olur, çevremizle olur. Ne yapabilirim, ne yapmam lazım? Hayatımı geçinebileceğim kadar yatırımım, birikimimi yaptığımı, ya bir yaştan sonra futbolcular da paraya düşünüyor. Nwakaeme mesela maçın kilit adamlarından bir tanesi oldu. Gerçekten, hatta maçtan önce dedim ki arkadaşlar dedim, yani dikkat ediyor musunuz? Röportajlara bakıyoruz, haberlere bakıyoruz. Hep ön planda Nwakaeme var. Yani biz Nwakaeme'de bütün her şeyimizi Nwakaeme'ye odakladıysak yani kötü, yani durumumuz sıkıntı. Dedim sıkıntı size yani. Sadece biz oraya odaklanarak yolumuza devam edeceksek sıkıntı bizim için demiştim. Çünkü tek oyuncuyla bu işi bitiremeyebiliriz. Nwakaeme gerçekten çok iyi bir oyuncu. Ve kalitesini net bir şekilde gösterebiliyor. Ölüsü oynuyor. Ama sadece Nwakaeme ile odaklandığımız için bizim problemlerimiz oluyor. Nwakaeme'yi önünü kapattıklarında bir ikili sıkıştırma yapıldığında bir geçiyor iki kaptırıyor artık. Dün kaptırdığı toplar da vardı. İstediklerini çok iyi yapamadığını gördüm ben Nwakaeme'nin. Bakın ben Nwakaeme'nin en iyi maçlarından bir tanesinden sonra söylüyorum. O eski Nwakaeme'nin kafasından geçenleri kurgusunu yapan, planını yapan Nwakaeme'nin şu an onu yapamadığını görüyorum. Bir yapıyorsa ikisini yapamıyor çünkü vücut yoruluyor. O tempo, nabız, o kalp güm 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 vuruyor ve Nwakaeme'de de böyle bir durum söz konusu. Savunmamızın acilen toparlanması lazım. Savunmanın acilen toparlanması lazım. Bu savunma hattıyla bizim işimiz çok zor. Bodrum geçen hafta kazandı. Bodrum bir hava yakaladı mı bakacağız, onu göreceğiz ama Volkan Demirel teknik direktör, kaza yapmamamız lazım. Çünkü Bodrumspor maçının kazası gerçekten bu sefer bize çok ağır tahribat bırakır. <coughs> Oyuncular bu maç iyiydi değil mi? Ben keyif aldım. Futbol vardı, taktik vardı, planlama vardı. Bodrum maçına bunu göremezsem hayal kırıklığına uğrarım. Bak net söylüyorum. Bu oyuncuların kafasında problem var derim. Beşiktaş ve Galatasaray maçlarında ben Fenerbahçe maçı keza ben bu adamlarda bir şeyler gördüm. Ama bu adamlar 3 tane İstanbul takımına karşı oynayıp normal ligimizde içeride mi dışarıda normal Anadolu takımlarına karşı oynamadığında benim kafamda soru işaretleri olur abi. Sizin sıkıntınız mı var abi? Maç seçemez bir oyuncu. Parayı alırken maç seçmiyorsun. Bir futbolcu maç seçemez abi. Parayı alırken para seçmiyorsun. Ya ben 1 değil de 2'yi alayım, 2 değil de 1 alayım. Yok ben 2'yi hak etmedim, sen bana 1'i ver, ben maçı kaybettim demiyorsunuz. Maçı seçmeye de hakkınız yok abi. Çıkacaksın çat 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 oynayacaksın. Bir futbolcu maç seçemez abicim. Bu kadar net. Profesyonelsin adı üstünde. Profesyonelsin. Bu kadar net abicim.
Görüşmek üzere.